Herkese selamlar. Bugün Türkiye'deki linç kültürü hakkında konuşmak istiyorum. Maalesef bu linç kültürü Türkiye'de çok yaygın durumda. Bir şeyler yapmak isteyen insanlar desteklenmek yerine sürekli negatif yorumlarla aşağı çekilmek isteniyor. Bunun nedeninin insanların kendilerinin bir şey yapmaya bir yetkinliklerinin olmaması nedeniyle içten içe bir şeyler yapmak isteyen insanları aşağıya çekme düşüncesi olduğunu düşünüyorum. Maalesef ülkemizde bu çok yaygın. Aynı e, içeriğin İngilizce versiyonunu izliyorum. Altında e, altına yapılan yorumlar çoğunlukla destekleyici ve e, o işi yapan kişiyi motive edici yorumlar görülüyor. Aynı videonun Türkçe versiyonunu izlediğim zaman ise herkes aşağı hakaretler, küfürler. Maalesef çok gergin bir milletiz ve yeniliklere de hiçbir şekilde açık değiliz. Bu bizim düzeltmemiz gereken en önemli sorunlarımızdan bir tanesi. Yani bir şeyler yapmak lazım arkadaşlar. Ben şimdi bugün elime bir telefon aldım ve bir konu hakkında konuşuyorum. Yani belki bunu toplasan elli kişi izleyecek, belki yüz kişi izleyecek, bilmiyorum. Ama en azından bugün bir şey yapmak istiyorum ve şu anda onu da hayata geçiriyorum. Bence herkesin bunu yapması gerekiyor. Yani hepimizin kafasının içinde projeler var, yapmak istediğimiz şeyler var. Bunları ertelemek yerine o an buna başlamak ve e, o alanda süreklilik göstermek kesinlikle uzun vadede bir başarı getirecektir. Bu neredeyse kaçınılmaz bir şey. Yani işte ben e, doğum yapacağım diyen bir erkek vardı, yani herhalde eşcinsel. O bile bugün tamam belki yaptığı içerik saçma sapan, yani kimseye bir şeyi kazandıracak e, içerikler üretmiyor. E, kimine göre de insanlara, çocuklara kötü örnek oluyor. Ancak günün sonuna baktığımız zaman e, o saçmalığı yapan insan bile bir istikrar gösterdiği için bugün yani sanırım herhalde Instagram'dan falan e, Türkiye'deki insanların e, en az yüzde yetmişi sekseninden daha fazla bir gelir elde ediyor. Yani e, biz yani tutup böyle bir şey yapın demiyorum ama Kendi istediğiniz alanda, mantıklı gördüğümüz e, alanlarda bir şeyler yapmak gerekiyor. Yani spora başlama düşüncemiz var diyelim. Ya başlayalım. Yani bu işte yaşım şu oldu artık yapamam, e, benden geçti gibi cümleler hakikaten çok yanlış. Yani nefes alıyorsak, hayattaysak her zaman yapılacak bir şeyler vardır. Benim bence hayatın amacı da bu. Yani e, sürekli oturup e, bu hayatın amacı nedir? Biz neden buradayız? İşte e, param yok, fakirim gibi şeyler düşünmek yerine e, bence hayatı bir e, bilgisayar oyunu gibi e, görüp e, hep bir üst aşamaya geçmeye çalışmak gerekiyor. Benim hayata bakış açım bu. Yani ne kadar ilerledin, neyi başardın derseniz kendimce e, çıktığım yerden, doğduğum, doğup büyüdüğüm çevreden ve aileye baktığım zaman, kıyasladığım zaman şu anda çok çok iyi yerlerde olduğumu düşünüyorum. Ben kendimi sadece geçmişimle kıyaslıyorum. Başka insanlarla e, kendimi kıyaslamak çünkü beni yanıltır. Yani ben bugün tutup e, Sabancı ailesinde doğmuş bir bireyle kendimi kıyaslarsam e, doğru bir değerlendirme yapmış olmam. Çünkü yarışı onun başladığı yerle benim başladığım yer çok çok farklı. Ben yarışa nereden başladığıma bakarım ve ne kadar yol kat ettiğime bakarım. Ya benim tamamen kriterim bu. Ve e, amacım ölene kadar, e, sağlığım yerinde olduğu müddetçe, hatta olmasa bile e, hep kendime e, amaçlar edinip bu amaçlar doğrultusunda hayata sıkı sıkı bağlanmaya çalışmak. Amacım, gayem bu. Ee, en önemli amacım sağlıklı kalabilmek, sağlıklı yaşlanabilmek. Çünkü hakikaten sağlık olmadığı zaman diğer şeylerin pek de bir anlamı olmuyor. Daha sonrasında finansal olarak kendimi daha iyi noktalara taşıyabilmek. E, finans önemli. Yani hakikaten parayla mutluluk olmaz, doğru, ama iyi bir e, kültüre sahipseniz, elinizdeki parayı saçma sapan kullanmayacak derecede e, bir bilgi birikiminiz varsa para hakikaten mutluluğu da getiriyor. E, yani şimdi bir anda işte lotodan para çıkmış ama daha önceki hayatında e, işte asgari ücretle geçinmiş bir insanın, hele ki çok kendini geliştirmediyse bazı konularda, o paranın ona mutluluk getirmeme ihtimali getirme ihtimalinden daha fazla.
Ee, çünkü önceden parası yoktu ve kaybedecek bir şey yoktu ama şu anda parası var ve kaybedecek çok şey var, şey var ve onu kaybetmesi de çok çok olası. Çünkü parayı nasıl yöneteceğini bilmiyor. Onun için maalesef e, kültürümüzden gelen işte e, para insanı bozar, e, parayla mutluluk olmaz e, gibi söylemler e, bize bir şeyler getirecek, kazandıracak hmm, öğütler değil maalesef. Yani bunları bunlara çok da kulak asmamak lazım. Konu nereden geldi buraya? Evet, <laughs> Türkiye'deki linç kültüründen buralara geldik. Ee, asıl söylemek istediğim şu özet olarak. Bir şeyler yapmak istiyorsanız dün için geç ama yarın için erken. Ben bu sözü çok seviyorum ve e, bir şeye başlayacağım zaman aklımda ya acaba geç mi kaldım gibi bir düşünce oluştuğu zaman hep bu e, sözü düşünüyorum. Ve e, aslında bugün e, herhangi bir şeye başladığım zaman bir sene sonra bunu düzenli yaptığımda geleceğim nokta e, bugünkü durumumdan kesinlikle iyi olacak. Yani e, bir müzik enstrümanı çalmak istiyorsunuz diyelim. Onu aldığınızda onunla ilgili işte eğitimler veya işte YouTube üzerinden veya ne bileyim bir arkadaşınız biliyorsa bu enstrümanı çalmayı, herhangi bir şekilde bunu çalmaya yönelik çalışmaya başladığınız zaman bir sene sonra geleceğiniz nokta o an sizin belki de hayal ettiğiniz nokta olacak. Yani bir insan kırk yaşında veya elli yaşında bir e, enstrüman çalmaya başladığını düşünelim. Ve altmış yaşında ölecek diyelim bu insan. Ki altmış yaş şu an günümüzde çok erken bir yaş. O on senede o enstrümanı e, çok güzel bir şekilde çalabilir. Yani düzenli bir şekilde çaldığı zaman. Yani zaman elimizdeki en büyük hazine. Onun için e, insanların linçlerine kulak asmadan, acaba ne derler, eleştirirler mi, işte e, e, utanırım gibi düşüncelere girmeden e, yapmak istediğimizi o anda yapmaya başlamak gerekiyor. İnsanların e, kötü yorumlarına kulak asmamak gerekiyor. Yani emin olun arkadaşlar, bu yorum yapan insanlar, ben de eskiden etkileniyordum. Yani bir, e, bir şey izlediğim zaman, örnek veriyorum bir ekonomistin videosunu izlediğim zaman altındaki yorumlar beni etkiliyordu ama yani son dört beş senedir insanların yaptığı yorumlara sadece bir parametre olarak bakıyorum. Yani psikolojik olarak çoğunluk e, ne düşünüyor onu algılayıp onun aksi yönde genelde pozisyonlar alıyorum. Yani e, hakikaten bu çok iyi bir parametre. Çoğunluk genelde yanlış. Yani çoğunluğun söylediği genelde yanlış oluyor arkadaşlar. Bu e, her durum için geçerli değil. Ama genelleme olarak baktığımız zaman çoğunluk bir şeyi çok dillendiriyorsa Yani e, büyük ihtimalle o, o yanlış olabilir. Yani ana akım şeyler genelde yanıltıcıdır. Çok popülerleşmiş bir şey genelde insanları yanıltır. Yani işte, işte kripto piyasasına bakalım ya. Bir coin gidiyor, elli kat gitmiş, yüz kat gitmiş. Hala insanlar ona giriyor. Her, her gün onu konuşuyorlar. <laughs> Bu arada balık sıçradı. Ee, çok güzel. Bu ana böyle denk gelmesi de güzel oldu. Ee, hala giriyor insanlar. Yani arkadaş nereye gidecek? Hani bu hani bin, on bin, yüz bin, yani bir yerde bir şeyin yükselişi ve düşüşü olacak. Ee, insanlar e, ve hala böyle hararetle e, biri o coin hakkında veya o hisse hakkında eleştirel bir şey söylediği zaman çıldırıyor. Çünkü duymak istediği şeyi söylemiyor karşıdaki insan. Ben genelde buna bakarım. Yani hayatta birçok alanda. E, aklıma gel- şey geliyor yani işte Çiftlik Bank e, röportajı yapıyorlar. Kadının birine soruyorlar siz neden, neye güvenerek girdiniz bu e, Çiftlik Bank'a diye. Kadın diyor ki ya çok fazla insan girdi. Yani bu kadar insan aptal olamaz. İşte evet, yani o kadar insan aptal olabilir. Bu arada Çiftlik Bank'tan e, para yatırıp da hani batıranlar aptal demiyorum, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Yani o da bir düşünce. E, hızlı zenginleşmek, bir anda bir şeylerin olması. O da bizim toplumsal olarak böyle çok e, e, maalesef kötü özelliklerimizden bir tanesi yani. Hemen bir anda bir şey olsun yani. Olmuyor işte arkadaş yani. Ol, olursa böyle Çiftlik Bank'tan oluyor. Ee, işte ilk başta girdiyseniz o döngüye iyi paralar kazanabiliyorsunuz işte o Ponzi denilen sisteme. Ama sonrasında e, işte genelde o ablamız gibi insanlar maalesef parasını batırıyorlar. Özet olarak bu güneşli e, günden böyle bir video yapmak istedim. Düşüncelerimi paylaşmak istedim. Bu kanal hakkında da benim de çok düşüncelerim var. E, burayı ihmal ediyorum. Ee, üzerine düşünüp daha böyle iyi içerikler yapma düşüncelerim var. Umarım yapabilirim. Yapamasam da böyle işte en azından kendimi oyalamış oluyorum. Böyle kendi kendimle dertleşmiş gibi bir durum oluşuyor. Belki dinleyen insanların da hoşuna gidip e, benimle aynı fikirde olan insanlar veya olmayan insanlar vardır. İşte onlar da e, bir şeyler yazarlarsa güzel olur. Bir etkileşim yapmış oluruz. Herkese sağlıklı, güzel, sevdikleriyle beraber bir ömür diliyorum. Bir hafta diliyorum. En azından önce haftamız güzel geçsin. Sonra ömrümüz güzel geçsin. Tekrar görüşmek üzere. Şöyle ördeklerle birlikte güzel görüntüyle konuşmamı sonlandırayım.